Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Playground'da e, ders dinlemeyen çocuk yapacağım. Yani aslında ders dinlemeyen çocuk başka bir bölüme şey yapacağım. Kötü Mega Pumpkin ve Pumpkin'in kötülüğü diye bir tane video yapacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman hazırlıkları yapayım ve başlayalım. Yanlışlıkla zaten ödevin ödev yapmayan me Melon dedim, pardon bunun için. Ya oğlum, böyle ben oturuyorum, sen oturuyorsun, ne yapacağız ne bileyim. Umarım bu cam bir gün kırılır da görürsün sen de gününü. Oğlum ne ya, böyle ev almışım. Bir anda lafı değiştiriyorsun. Sıkayım mı lan bu silahı şimdi? Allah'ım ya Rabbim ya. Çok sıkıldım lan. Birazcık ev parçalayacağım. Kötülük her yerde kendini belli ediyor. Of, şu eve bak, yıkılmalık. Kanka bence arkana bakma. Ne olduğunu zaten anladım yani. Kötü bir şey oluyor değil mi? Yok. Ne oluyor? Senin beğenmediğin ev senin için gidiyor. Lan sıçtık, nerede kalacağız? Lan bunun camı ne kadar sağlammış lan. Bak sinirleniyorum ama. Hayda. O elim kırılacak. Lan yeter ya. Oh. Bu ne yaptınız da bu kadar mükemmel bir cam. Şimdi kırılma göreyim. Oh. Hallettim. Herhalde bu evde daha başka kimse yok. Ne cammış ya. Sonunda indirdim ya. Şu tavanı kaldı. Neyse hadi o bari kalsın. Neyse artık gidebilirim. Lan Mega Melon. Mega Pumpkin. Yine yapacağını yapmışsın. Yaptım tabii ki lan. Hayırdır oğlum? Lan onlar benim sülalemin arkadaşlarıydı. Ama zaten senden nefret ediyorum. Bunu yapacağını da biliyordum yani, onu söylesem bile sen yaparsın. Bak. <clears throat> Zaten bizim sülale full insan yani.
Oğlum şimdi konuyu değiştireceksin. Bana dayak atacaksın, ben seni bilmiyor muyum? Oğlum adam böyle... Her zamanki yapacağın o şeyi yapıyorsun. Yeter ama artık. Lan ne yapıyorsun Mega Melon? He, bizim bu adamla mevzu var da. Onu halledeyim dedim. Oğlum beni niye almıyorsun? Seni niye alayım? E oğlum bende minigun var. Pardon, minigun değil de silahlar var. Seni daha önceden yanıma almalıydım. Abi istersen çekil, bir iki ben sokayım. Bekle sen sokarsın da. Hatta şimdiden sık lan. İşe yarayacak mı ben de merak ettim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah D S yapmaz. Bunun tadına bak. Kılımı kıpırdatmaz lan bu. Gel lan buraya. Yok. Ona öyle bir şey yapamazsın. Aklımdan böyle geçer mi? Onu yapacağın şeyi bana yapabilirsin ancak. Oğlum seni her gördüğümde gülesim geliyor. Çünkü Hulk'a benziyorsun. Sensin lan Hulk. Hmm. Hmm, bunu sen kaç, bunu sen istedin. Ya Hulk. Abi bende geçenlerde bir bazoka vardı ama ah, adam koluma vurdu yine birazcık. Ah, bacağıma da. Ben biraz da gelirim abi. Bir iki dakikaya kalır beni. Al lan sen şunu. Ha, geldim. İyi gelemedim, hala ayağım çok pis acıyor. Ha tamam kalktım. Sana bazuka mı var demiştim ben. Ben de bazuka var mı demiştin sen de. Dur abi bir kontrol edeyim ama. Abi. Efendim kardeşim. Bende gerçekten bazuka varmış. Yemin et vallahi. Şimdi sıçtık ağzına.
Hayır. Bunun tadına bak yapacak galiba. Evet. Çok kulaklar kapansın. Bunun tadına bak. Bu ne lan? Hani bazukaydı lan bu. Bu bildiğin bardak atıyor. Abi adam bana bazuka diye verdi. Dur, bende bir tane daha var. İnşallah o bazukadır da. Onun içinden geçeceğiz. Dur abi, bu bazukadır. Ben geçenlerde bir test etmiştim diye hatırlıyorum. Bazuka çıkmıştı. Yani bazuka diye hatırlıyorum. Dur abi, güzel bir nişan almam lazım ama. Harika bir nişan almalıyım. Ya o da bazuka çıkmayacak, o da tabak atacak yüzde yüz. Oha, sende harbi bazuka varmış lan. <laughs> Kardeş. Hayır hayır, yapma yapma. Bunda otomatik saldırı da vardı. Ne? O o o. Son olarak bacak. O göremiyorum. Bekle ulan, seni görmesem de vuracağım lan. Yok. Oo. Bir şeye vurdum ama neye vurdum bilmiyorum. Ona vurdum lan. Şimdi ben de sana vuracağım. Diye uçacağım. Yo hak. Ananı sikeyim. Dokuş yapayım. Oo. Hayır. Çok pis çakılacağım. Hayır. Hayır, çatıyı yıkacağız galiba. The G T A Vice diye oldu lan bura.
Gel lan buraya. Vurma sırası bende lan. Yo hala Hmm. Hiçbir şekilde sen vurmayacaksın. Senin yüzünden en sevdiğim Hmm, arkadaşım gitti. Sana havada vuracağım. Hayır. Aa! Seni havada döveceğim oğlum. Oo! Son darbe. Ve son darbede bazuka. Ve sen, sen elini alamazsın ki. Oo! Oo! Taşma yarim taş. Oh. Ulan sana da her bir bazuka atıyoruz. Taşma yarim taşma diyorsun. Ne oluyor lan? Nerede lan bu? Sinir modu yüzde yüz. Kesinlikle aktifleştirilmiştir. Eyvah! Ya ne ya. Hmm. Benim de senin modunu açmam için benim de sinirlenmem lazım. Ama şimdiden sinir sinir modu yüzde yüz. Kesinlikle aktifleştirilmiştir. Ana aynı anda. Geber. Lan benim sinir modu neden bombozak? Ay. Çünkü sen bir eziksin.
Sen şimdi birazdan gidersin. Upgrade alırsın, gelirsin. Beni de uzaklaştırmak için yanlarına silah koyarsın. Bazuka gibi. Yüz yüz bazuka koyacağım. Sonra yanına uzaklaştırmadan bana da bazuka yaptıracağım. O yüzden seni yollattırmayacağım. Benim si... Oo! Şimdi sıçtım. Neden? Sinir modu yüzde bin. Vuruş istikameti seçildi. Lan! Kesinlikle gebermişler. Şimdi birazdan havalanacak. Havada dona kalacak bak. Bir saniye, çok gitti. Hayır. Na, ne sayın sayın. Arkadaşlar, videom burada bitmiştir. Bakın burada dondu ya tüm dünya. Buradan itibaren Roblox'a geçiyorlar işte istemsiz bir şekilde. Ve ikisinin de karakteri sadece renkleri değişik olduğu için aynılar. Bir tek insana dönüşüyorlar. İkisi de farklı oyunlardan tekrardan kendi dünyalarına dönmeye çalışıyorlar. Birazcık info vereyim size. Ondan sonra tekrardan aynı yerde, yani bu şekilde olacaklar. Tabi devam etmiş bir şekilde. Bizim bu kapkaranlık olmuş eleman belki tekrardan düzelir. O şekilde üzerine düşer. Bizimki de yukarıya bakarak bir anda önüne bakar. Öyle yapar. Yüzde yüz yani karakter. Ondan sonra farklı partlara geçeriz. Diğer partta görüşmek dileğiyle.